Demek evleneceksiniz öyle mi Gülhayat? Kızım sen hayal görüyorsun. Olmayacak duaya amin diyorsun.
Ben amin diyeceğim abla. Olmayacaksa da olmayacak. Onu da o zaman düşüneceğim.
Peki ya Halit? O sizin pesinizi bırakacak mı sanıyorsun?
Abla ben Halit'e her şeyi anlattım.
Nasıl her şeyi?
Öyle her şey değil. Onu sevmediğimi, Ali'yi sevdiğimi itiraf ettim. Abla ben Ali'siz yapamam. İçimi kemiren bu nefretin Ali'ye duyduğum aşktan daha önemli olmadığını anladım. Halit de onu sevdiğimi düşündüğü için zaten peşimdeydi. Artık peşimi bırakır.
Kızım düşünmeden karar veriyorsun. O Gülali serserisi bu işin altından kalkamaz. Ne yazıyorum şuraya?
Ablaya yaparsa, ne çok severse beni. Çocuklarımız mutlu bir yuvamız olursa abla.
İnşallah canım, inşallah. İnşallah.
Yolun açık olsun Gülhayat. Sağ ol Seniha.
Hadi hayırlı olsun kız. Mesut olursun inşallah.
Sağ ol.
Allah mesut etsin.
Sağ ol.
Gelmezsin artık buralara. Evinin kadını olur oturursun.
Gelirim gelirim hiç merak etmeyin. Hem zaten çok uzağa da gitmiyorum. İsterseniz sizler de gelirsiniz.
Hazır mısın Gülhayat?